Herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle beraberiz. Umarım yeniden sizlere doğru bir analiz yapma başarısını gösteririz. Son bir buçuk yılda yaptığım analizler gibi. Daha Bitcoin'in hiçbir sayısında ve rakamında yanılmadık. Umarım bunda da bu videoda da yanılmayız dostlar. Bizleri izleyen, yorum yapan herkese şimdiden teşekkür ederim. Ve buradaki paylaşımlarımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere tekrardan söylemek isterim. Şimdi sizlere dün itibariyle, yani kırk sekiz saat önce Bitcoin yirmi yedi bin beş yüzdeyken, geçen hafta çektiğim videoda dedim ya yirmi beş bin sekiz yüz ve yirmi altı bin dört yüz bölgelerin üç yüzdeyken biz burada poz alacağız. Bakın şu bölgelerde zaten nokta atışı geldi ve bu bölgelerde benim beklentim yirmi yedi bin beş yüze kadar yeniden bir düşen kanal göstermiştim. Oraya kadar bir temas ve yeniden geri çekilmeydi. Sanki senaryoyu elle çizmiş gibi gördüğünüz üzere buradan bakın yirmi beş bin sekiz yüz bölgesi, zaten şuradayız. Bu bölgeden yukarı verdik arkadaşlar. Nereye kadar? Bakın yirmi yedi bin beş yüz bölgesi. Ve yirmi yedi bin beş yüzden de geri çekilmeyi dün yeniden mükemmel bir şekilde yirmi beş bin sekiz yüzlere verdik. Şimdi biz bunu söylemiş miyiz? Önce ona dönüp bakalım. yirmi dört Mayıs, bugün günlerden yirmi beş Mayıs dostlar. Dikkat edin, B T C yirmi altı bin beş yüze yirmi yedi bin beş yüze giderken altlarda kıpırdama yok. Ama yirmi yedi bin beş yüz yirmi yedi bine geri gelirken, yani bir çekilmeden bahsediyorum. Küçücük daha olsa altlarda ufak değil ciddi bir çekilmeden bahsetmiştik. İşin özü, ben size de yine de uyarayım diye bir not düşüyorum. Bakın bunu Twitter'da da paylaştım, Telegram kanalımda da. Bunu da yirmi dört Mayıs'ta hem Telegram'da, yirmi üç Mayıs akşamı da kendi kapalı kanalımda, yani Telegram kanalımda herkese açık olan orada da paylaşımımı yaptım. Ne dedim? B T C yirmi yedi bin beş yüz üstü kapanış yoksa geri çekilme ve düşüş devam eder. Rakamlarım aşağıda belli dostlar. Şimdi hemen geri dönüyorum buradan. Zaten bakın yirmi yedi bin beş yüz herhalde en zirvesi. Şu noktadayız. yirmi yedi bin beş yüz nokta bir analiz ve buradan geri çekilmeyi verdik. Şimdi bizi yakından takip eden, kanalımda benimle beraber hareket eden kişiler ne yapmış? Sadece bir özet göstereceğim. Bu olayı çok seviyorum. Yani bizim yirmi yedi bin beş yüzde mal almamız gerektiğini benim uyarımdan sonra asıl ürün alınması gereken yerin yirmi beş bin sekiz yüz olduğunu değerlendiren bir dostumuz var. Bu beni çok mutlu etti. Bakın çok güzel yazmış. Hocam takip sonucu yirmi beş bin sekiz yüz görünce atladım trende ve sonuç çok güzel. yüzde seksen üçlük bir long short vadeli işlem önermiyorum ama yapan dostlarımız var. Bizlere güveniyorlar sağ olsun. Ben de burada zaten ona bir teşekkür ettim. O da bize teşekkürünü bir borç biliyor. Umarım sizler de bizleri dinleyip bunları yapıyorsunuz dostlar. Beni mutlu eden taraf benim doğru analizimi görüp, yani burada ürün almamız gerek yirmi beş bin sekiz yüzde ve yukarıda hangi bölgelerde satmamız gerek yirmi altı bin beş yüz, zaten oraya hemen geldik. yirmi yedi bin beş yüzde de satacağız. yirmi yedi bin beş yüz üzerinde kapanışlar lazım dostlar. Neden? Bunu da hemen sizlere göstereyim. Sebebi şu.
Geçen hafta zaten göstermiştim. Gördünüz değil mi? Bakın burada retest dediğimiz bir olayı yapıyoruz. Yani Twitter'da da anlatıyorum ya, bundan dolayı yirmi yedi bin beş yüzde bir düşüş bekliyorum. Bunu anlatmamın sebebi bu. yirmi yedi bin beş yüze temas veriyoruz. Bu çok önemlidir. Buranın üzerine atmamız lazım. Kapanış yapmamız lazım. Ondan sonra geri çekilmenin geleceğini belirttim. Şimdi artık hangi bölgelerde ürün alacağım onları anlatacağım. yirmi beş bin sekiz yüzü ben de kullandım. yirmi altı bin dört yüz, yirmi altı bin beş yüzde malı boşalttım. Şu an ürünsüzüm dostlar. Ürünüm yok elimde. Şimdi yeniden hangi bölgeleri kullanacağım? Şeffaf şekilde hiç lafı dolandırmadan her videoda olduğu gibi anlatmaya çalışacağım. Bu bölgeler artık önemli. Bunun dedik ya, sağ bacağı bize yirmi dört bin sekiz yüzleri, orta bacak ise yirmi üç bin beş yüzleri verdiğini dile getirdim. Şimdi ben artık bu bölgenin güçsüzleştiğini fark ediyorum ve bundan dolayı sadece Bitcoin grafiğini Bitcoin dominasyonu üzerinden kesinlikle paylaşmanın doğru olmadığını yıllardır anlatıyorum dostlar. Bunu yapan zaten birçok fenomen var. Burada dominasyona bakıyor. Az önce gösterdiğim gibi. Şimdi dominasyona da geçiyorum. Bakın burada da bir analizim var. Bu analizi de sizlere paylaşmak istiyorum ve sadece bu şekilde yorum yapmanın doğru olmadığını anlatıyorum. Yani burada bir kırılım var. Bu kırılım zaten geçen de anlatmıştım. yedi seksen yedi gelecek. Bu da on beş bin sekiz yüzü verecek demiştim. Ve yukarıda bence sekiz bölgeleri de gelecek. Biraz daha bundan dediğim gibi Bitcoin alış pozlarımı anlattığımda buranın gelmesinin sebebini anlatacağım. Ana hedefinin sekiz elli iki buranın olduğunu ve yukarıda eğer ki bir önceki, bakın burada yazı da paylaştım hatta. Bunu da anlatayım size. Bir önceki zirve dokuz kırk dörtler geldi. Şu bölgede de geldi. Acaba üçüncüsünü yapar mı? Bakın altmış dokuz binden düştüğünde otuz bine şu dokuz kırk dörde temas almıştık. Zaten diyor yirmi iki Haziran zamanlarında dostlar. Şimdi Kasım ayında da otuz binden on beş bin sekiz yüze düştüğümüzde yeniden bir dokuz kırk dörtleri verdiler. Şimdi ben ne diyorum? Piyasayı sadece Bitcoin grafiği, Bitcoin dominasyonu üzerinden, bakın C Z'nin attığı sadece tweet üzerinden değerlendirirseniz her zaman kaybetmeye mahkumsunuzdur. Ben bir yıldır, bir buçuk yıldır sizlere bu kardeşiniz olarak şunu hep söylemedim mi? Temerrüte düşecekler, resesyon gelecek, faiz artışı olacak. Bunların hepsini Powell, Yellen tek tek şu an söylüyor mu arkadaşlar? Evet söylüyor. Bunların hepsi tek tek oluyor mu? Hepsi tek tek oluyor. Şimdi kötü senaryoda ne olabilir? Dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde bu iki hafta çok önemli bizler için. Zaten bugün F E D tutanakları açıklanacak ve bunun karşılığında Senato eğer borçlanmaya izin vermezse kriptoda Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi borsalarında çok sert bir düşüş göreceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Temerrütte düşme olayı çok ciddi bir olay. Bu olayın neden ciddi olduğunu hem borsa altın değerlendirirken anlatacağım ama kısa özette şöyle söyleyeyim. Eğer temerrüte düşerse Amerika Birleşik Devletleri dünyada ortalama minimum rakam dört beş milyon yeni işsiz, en üst rakamda da on iki ile on beş milyon yeni bir işsizlik rakamı bizim dünyada karşılayacak dostlar. Bunun ne kadar önemli olduğunu umarım sizlere anlatabiliyorumdur. Hep diyorum ya, o arkadaşlar gibi sadece grafik yorumlasaydım bir buçuk yıldır zaten analizlerimin hiçbiri bu kadar net gelmezdi. Bu analizlerin bu kadar net gelebilmesinin sadece tek sebebi var dostlar. Dünya ekonomisini kesinlikle kriptodan ayrı görmüyorum. Bakın burada bir düşüş. Yani bu senatodan gelebilecek olumsuz bir haber Nasdaq'ı düşürebilir. on yıllıklar düşecek ve bunun karşılığında kriptonun ayakta durmasını bekliyor musunuz? Tabii ki bekleyemezsiniz.
Geri çekilme gelecektir. Bundan dolayı Binance'in attığı tweet'in benim için hiçbir önemi yok. Binance tweet attı, ben de attım arkadaşlar bir gün önce. Ben düşük gelecek dedim, düştü. Son bir buçuk yıldır da C Z istediği kadar tweet atsın, Saylor istediği kadar tweet atsın dediğim hepsi oldu. Ya burada kendimi övmek için yapmıyorum. Sadece görmeniz açısından sizlere değerlendirmeye çalışıyorum. Bu alanı görün. Bu alanın sonuçlarının bu bölgelere gelirse neler olabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dediğim gibi bu durumda Senato'dan gelebilecek olumsuzluk raporlarda bakın araç, ev, kredilerde sert bir şekilde yukarı doğru patlama görüyoruz arkadaşlar. Ama oldu da Senato borçlanmayı kabul etti. Şimdi iyi senaryodan bahsedeyim. O zaman Bitcoin C Z'yi yanıltmaz. C Z'nin dediği olur dostlar. Yani ne olur? Fed faiz artışını yapmaz. Senato'da borçlanma izin verip temerrüte düşmezse Amerika Birleşik Devletleri borsada, Amerikan borsasında ve Nasdaq'ta on yıllıklarda yukarı doğru bir atak görürüz. Bu da kriptoya olumlu şekilde yansır. Şimdi kriptoda ne olabilir onu anlatayım. Ben ne yapacağım onu anlatayım sizlere. Bakın net olarak söyleyeyim. Ben kendi adıma kriptoda beklentim artık yirmi beş bin sekiz yüz geldi. Bu alanı zaten defalarca kullandık ve bu alanın yirmi yedi bin beş yüz üzerine kapanış yapmadıkça ben yukarı gideceğini söyleyemiyorum. Ne zaman ki bu yeşil bantı ne dedim? Yeşil bant üzerinde kapanış görürsek arkadaşlar o zaman tamam ben de C Z gibi tweet atabilirim. Evet piyasa biraz daha olumlu havalar sezdirebilirim. Ama bunun için önümde iki hafta çok önemli. Bu iki haftada dediğim gibi Senato'dan gelecek haberleri dinleyeceğim. O yüzden kasamın sadece yine her zaman temkinli davranarak doğru şekilde analiz yaparak para kazanmaya devam edeceğim. Şimdi hocam nerede poz açacaksınız? yirmi beş bin sekiz yüzde açtım dostlar. Ben bu hani az önce dominasyon dedim ya, hiç kıvırmadan bakın her zamanki gibi net ve şeffaf anlatmaya çalışıyorum. Alış pozlarıma hep ne diyorum? Ben yirmi beşte alacağım, yirmi yedi buçuk, yirmi altı buçukta satacağım. Daha önce de ne dedim? yirmi yedi bin beş yüzde alacağım. Bakın bu bölgelerde yirmi dokuz otuz binde satacağım. Bu bölgede düşüş olacağını söyledim. Aşağıya kadar yirmi yedi buçuk geldi, yirmi beş bin sekiz yüz geldi. Şimdi artık yirmi beş bin sekiz yüzün güçsüz olduğunu, eskisi kadar kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. Eğer risk almak isteyenler olursa burada deneyebilir. Ben kendi adıma şu aşağıdaki temeli görüyor musunuz? Bakın rakam, isterseniz yazayım hatta. Şu alan yirmi beş bin iki yüz ve az önce gösterdiğim yirmi dört bin sekiz yüz bölgelerinde yüzde onluk bir alım yapacağım kasamın. Bu sefer satış olarak da ilk alanı yirmi dört bin sekiz yüzü yirmi beş bin iki yüzde yaptığımda yukarıda yirmi beş bin sekiz yüz artık bir direnç alanı, yirmi altı bin beş yüz ikinci, yirmi yedi bin beş yüz benim için çok önemli. Bu alanın üzerinde kapanış yapmadığı sürece satışlarıma devam edeceğim. İkinci alışımı aşağıya düşerse kademe alanım üç tane bölgem var arkadaşlar. Bu alanla bu alanı kullanacağım. Bakın Bitcoin'de yüzde otuzluk bir hareket, altlarda yüzde elli altmış olabilir ama ben bu alanı kesinlikle kullanacağım. Nasıl alım yapacağım onu anlatıyorum. yirmi dört bin sekiz yüz yirmi beş bini kullandım arkadaşlar. yüzde onluk bir alım yaptım. yirmi üç bin beş yüzde kasamın yüzde yirmisiyle daha bir alım yapacağım. Benim için çok önemli olan rakam yirmi bir bin altı yüz yirmi sekiz yuvarlak içinde ve on dokuz bin altı yüz elli sekiz. yirmi iki bin yedi yüz kırk beş de ara destektir. Burası net şekilde gelebilir, size söyleyeyim. Hani yirmi üç bin beş yüze sarkma olabilir. Ama ana rakamda ben artık bu üç tane yuvarlak içine aldığım rakamı önemsiyorum ve burada kasamın on dokuz bin altı yüz yirmi bir bin altı yüzlerde yüzde otuz kırkı ile alım yapacağım.
Burada da yüzde yirmisini şu alanlara paylaşacağım. Ama kasamın her zaman için yüzde kırkını, yüzde otuzunu nakitte tutmaya, bu piyasaya güvenmediğim için olur da olumsuz bir haber gelir diye on dokuz bin altında da kapanış yapacağını düşünmüyorum şu an için. Buradan yeniden yukarı çok güzel bir para kazanırız arkadaşlar. Bu alanlar gelirse yirmi üç bin, dediğim gibi yirmi bir bin, on dokuz bin ama ben yirmi dört bin sekiz yüz ve yirmi beş bin iki yüzü asla pas geçmeyeceğim. Bu bölgeleri kullanacağım ve satış bölgelerimde yirmi altı bin beş yüz, yirmi yedi bin beş yüz olacak dostlar. Sizler de umarım beni dinlersiniz. yirmi beş bin sekiz yüzde risk almak isteyen alabilir ama ben kendi adıma satış ve alış bölgelerimi sizlere çok net şekilde anlattığımı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi önümüzdeki iki hafta çok önemli. Herkese buradan bol kazanç diliyorum. Çok açılmadan para kazanmaya devam edelim dostlar. Görüşmek üzere.